Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere toz pastelin nasıl kullanılacağını öğretmek ve sizin için bir tane resim çizmek istiyorum. Evet, benim kullandığım toz pastel bu şekilde. Soft pastel veya kuru pastel diye de geçebiliyor. Bunu biraz bulmanız zor olabilir normal pastel boyalara kıyasla. Çünkü çok fazla kullanılmayan bir boya. Evet, şimdi ilk başta size nasıl kullanılacağını göstermek istiyorum. Kullanmak için eliniz veya bir peçete yardımıyla da bunu yapabilirsiniz. Hemen göstermek istiyorum. Hemen yeşil boyamı aldım. Yeşil, koyu yeşilimi. Bu şekilde hemen bir şeyler böyle karalıyorum. Evet, bu şekilde çıktı. Normal kuru boya gibi. Ama bunun şöyle şu şekilde bir özelliği var. Aldım şu şekilde bir peçete. Bakın, yayılabiliyor. Bu boyanın özelliği bu. Hatta çok güzel oluyor boyarken. Şu şekilde. Bakın. Evet, bu şekilde kullanılıyor boya. Hemen size küçük bir resim çizmek istiyorum onun için. Evet, şurada da boya olmuş. Orayı da sileyim hemen. Evet, ilk olarak size bir elma çizmek istiyorum. Bunun için şu şekilde koyu yeşil bir peçetenin üstüne koyayım. Koyu yeşil. Bir saniye hemen. Sarı, kırmızı ve turuncu boya lazım olacak. Ve bir tane de kurşun kalem lazımcı olacaktır. O yüzden hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben kalemimi ve silgimi de aldım. Her ihtimale karşı silgimi de alıyorum. İlk olarak şu boyalarımızı şu şekilde yana çekiyoruz. İlk olarak bir elma şekli vermemiz lazım kağıda. Şu şekilde hemen ben şu şekilde biraz kalp gibi oldu şuraya biraz. Biraz zorlanabilirsiniz. Ben de ilk başta yaparken zorlanıyordum. Şuradan hemen. Arkadaşlar ben çizemiyor muyum? Çok mu olmadı mı?
Şu şekilde ilk önce bir sap çizmek istiyorum. Bu sapı sonradan düzelteceğim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şu an çok güzel olmaya başladı. Şu sapımızı da bir düzeltelim hemen. Şuradan hemen. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir elma taslağı çıkardım sizlere. Ve bunu yaparken şu şekilde bir tane odak noktası belirlememiz lazım. Mesela ben şurada sağ üst köşeye bir tane dikdörtgen çizmek istiyorum. Burası bizim odak noktamız olacak. Buraya çok fazla boyamayacağız. Evet, şimdi boyamamıza geçelim. İlk olarak yeşil boyamızı alalım. Çok hafif hafif şöyle. Şu şekilde. Bakın şu odak noktamızı hiç boyamayacağız. Yani boyasak da çok az gidecek. Evet arkadaşlar, şu an sarı boyamı aldım ama çok kirliymiş. Hemen bir parça peçete alıp silmek istiyorum. Yani az bir şey geçirebildim. Bir de peçeteyle tutacağım çünkü elim gerçekten çok fazla boya olabiliyor. Bakın hemen elim boya olmaya başladı. Evet, bunu biraz yeşilden daha fazla kullanacağız. Yine odak noktamızı boyamıyoruz. Evet, bir parça peçete alalım hemen. Evet, şöyle bir peçete aldık. Şu şekilde. Bir de bu benim çizdiğim elmadan çizeceksiniz. Bir de yanınızda kahverengi veya siyah boya bulundurmanız da gerçekten işinize yarayabilir. Odak noktamız kalıyor. Şu şekilde boyuyoruz. Sapı için de kullanacağız kahverengi boyayı. Nasıl anlatsam, bir de kenarlarını koyulaştırmak için de. Evet, hemen turuncu boyamıza geçelim. Dışlardan başlayacağız bu boyamızı yapmaya. Şuralar daha ince olacak. Çünkü buraya ışık vuruyor. Buraya çok fazla vurmayacak. Sonra içlere de hafif hafif şu şekilde yaptık. Evet. Elim boya oldu. Normal.
De yapıyoruz. Evet arkadaşlar, zaten şekil almaya başlıyor. Kamerada çok net görünmese de burada çok güzel bir şey ortaya çıktı gerçekten. Evet, şu şekilde. Bakayım kameradan güzel görünüyor mu? Hani çok rengi tam olarak görünmese de güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, şu odak noktanızı az bir şey boya kaçarsa da şu şekilde silgiyle de silebilirsiniz. Bu da sizin için küçük bir hatırlatma olsun. Normal herhangi bir silgiyle. Evet, hemen kırmızı boyamızı alalım şimdi de. Kırmızı boyamızı kırmızı bir elma yapacağımız için daha çok kullanacağız. Şu kenarları özellikle koyulaştırıyorum. Şu kenarları. Şimdi hemen peçetemizi alalım. En sonunda zaten resmimizi düzelteceğiz. Güzel bir resim çıkmasını bekliyorum ortaya. Evet arkadaşlar, artık odak noktasına hafif hafif de şu şekilde atabiliriz. Çünkü resmimiz tamamlanmaya başladı gerçekten. Ben şu şekilde elim hafif bir hemen dışındaki yerleri almak istiyorum. En sonunda alması zor olabilir. Çünkü bakın mesela şuraya boya bulaştı. <laughs> Almaya çalışıyorum. Alamıyorum. Yani çok fazla şey olduğu için orada. Bakın şu şekilde kenarlarını hafif hafif aldım. Gözüm. Şu şekilde arkası. Şu an gerçekten bir elmaya benzemeye başladı. Ben hemen kahverengi boyamı da aldım. Bunu siyah zannedebilirsiniz ama kahverengi. Şu şekilde hemen. Şu bakın şu köşeye. Bunu kurşun kalemle falan da yapabilirsiniz ama dağılmaz. Yani bizim istediğimiz şekilde olmaz. Şu şekilde.
Evet, koyduk. Peçetemizi aldık. Bu şekilde. Evet, resmimiz bitmek üzere gerçekten. Çok güzel bir resim olacak. Bir elmaya benzediğini görebiliyorum ben şu an. Şu şekilde oluyor arkadaşlar resmim. Bakın şu odak noktamda hafif bir boya koydum ben bilerek oraya. Orayı da hafif şu şekilde yumuşattım boyayla. Şu şekilde bende şu şekilde bir kalem var. Ben onunla da kurşun kalem az bir şey. Bunu tabii normal şeyle de yapabilirsiniz, toz pastelle, ama ben bu şekilde yapacağım. Şu şekilde içten dışa doğru en son elinizi de katarak şu şekilde bir resim çiziyoruz. Hemen şuradan başladık odak noktamızdan. Şu şekilde hop. Evet. Elmamızın şekli oldu gibi. Evet arkadaşlar, şu an ben hafif dışını falan da sildim. Şimdi hemen düzleştiriyorum şuraları falan. Evet, şimdi sapını yapalım. Şimdi kahverengi boyamızı yine elimize aldık. Ben bir peçeteyle tutmak istiyorum artık. Şu şekilde bakın. Arkadaşlar hatırlarsanız ben şuraya da resmi çizerken bir çizik atmıştım. Orayı da hafif bir bununla atacağım. Sonra orayı da biraz yumuşatacağım boyayla. Hemen koydum boyamızı. Bir parça yine peçete aldık ve dağıttık. Şuradan dışa doğru. De hemen ben şurayı biraz ince yapmışım. Orayı da hemen kalınlaştırdım.
Evet, şurası da hafif biraz kalın olmuş. Orayı da hemen siliyorum. Evet, resmimiz bu şekilde. Şimdi hemen ben bir parça daha peçete alıp hemen düzleştirmek istiyorum. Şu an kamerada güzel görünüyor. Gerçekten de güzel olduğunu düşünüyorum ben de. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.